Canlar merhabalar. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini konuştuk bir önceki video. Şimdi Osmanlı Devleti bu savaşın neresinde? Bu savaşa nasıl katılacağız ve cephelere şöyle bir genel bir fotoğraf çekerek yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı başlar başlamaz önce ben tarafsızım kardeşim diyecek. Tarafsızlığını ilan edecek ki Osmanlı'nın bu tarafsızlığını İngiltere, İtilaf Devletleri falan özellikle onaylıyor. Osmanlı geniş bir coğrafya savaş dışında kalmış olması Almanya'yı bitirmek isteyen devletler için bir avantaj olabilir. Bunu alkışlıyorlar, bundan mutlular. Ama buna rağmen kulak dolgunluğu olsun, İngiltere bir taraftan da Osmanlı'ya bir kazık atacak. Savaştan önce Osmanlı Devleti Donanma Cemiyeti'nin çabalarıyla halktan paralar toplamak yoluyla İngiltere'ye iki tane gemi siparişi veriyor. Sultan Osman ve Reşadiye gemilerinin siparişini vereceğiz. Hatta parasını da peşin ödüyoruz. Gemiler bitiyor ve Rauf Bey, o meşhur Rauf Orbay mahiyetiyle beraber İngiltere'ye gemileri teslim alıp İstanbul'a getirmek için yola çıkıyor. İngiltere'ye varıyoruz. İşte törenler yapılıyor, işte kabuller yapılıyor, gemiler gözden geçiriliyor, gemilere yerleşiyoruz. Sultan Osman ve Reşadiye'yi Rauf Orbay alıp tam yola çıkacakken savaş patlıyor. O nedenle İngiltere bu gemiler yarın kendi aleyhimde kullanılabilir düşüncesiyle Sultan Osman ve Reşadiye'yi bize teslim etmeyecek ve hatta paramızın da üzerine yatacak, bir bardak soğuk su içmek zorunda kalacağız. Daha savaşın başında İngiltere'mize böyle bir kazı olacak. Sultan Osman ve Reşadiye gemilerimize vermeyecek. Parantez içerisinde kulak dolgun olabilir. Peki tarafsızlığı dışında Osmanlı ne yaptı savaş başlayınca? Evet, boğazları kapattı. Çanakkale ve İstanbul boğazını geçişe kapatacak. Aynı anda fırsatçılık da yapacak. O baş belası olan o kapitülasyon musibetinden kurtulmak için tek taraflı bir şekilde Osmanlı kapitülasyonları kaldırdığını ilan edecek ki buna bütün devletler, hatta biraz sonra kankamız olacak olan Almanya dahi tepki gösterecek. İşte tamamen duygusal nedenler değil mi? Ekonomik çıkarlar nedeniyle Almanya dahil olmak üzere tüm devletler kapitülasyon kararımıza tepki gösterecek.
Bunun yanında evet ne olur ne olmaz bu savaş bize de bulaşabilir diye Osmanlı genel seferberlik ilan edecek ki bakın Ö S Y M'nin sevdiği tarz. A, B, C, D dört tane seçenek var şu an karşınızda. Hangisi savaş başlayınca Osmanlı'nın aldığı önlemlerden biri değildir tarzı bir soru karşınıza çıkabilir. Aç kulağını, aman dikkat diyorum. Peki Osmanlı Almanya'nın yanına nasıl kaydı? Bu savaşa nasıl dahil oldu? Savaş başladıktan hemen sonra iki Ağustos'ta Osmanlı Devleti ve Almanya arasında gizli bir anlaşma yapılacak. Bu gizli anlaşmayla Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa girmeyi taahhüt edecek ama bir taraftan da ağırdan alacak, ağırdan alacak. Almanya bizim derhal savaşa katılmamız için bastırıyor. Biz biraz ağırdan alacağız gizli anlaşmaya rağmen. Tam ortamda o meşhur hikaye. İki Alman gemisi Akdeniz'de biliyorsunuz. Göben ve Breslau gemileri. Bu iki gemi İngiliz donanmasından kaçarken tarafsız Osmanlı'nın şefkatli kollarına sığınacak ve Çanakkale Boğazı'ndan giriş yapacak. Sen tarafsızsın. Boğazları kapatmıştın. O gemileri almaman lazım ama aldık. Bir anda İstanbul karışıyor. İngiltere, Fransa, Rus elçileri Osmanlı'ya nota üstüne nota yağdırıyorlar. Osmanlı sen tarafsızsın, bu Alman gemilerini bize teslim et. Bir tarafta Almanya, Osmanlı kalıyor. Yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal. Baskı altında. Ne yapmak lazım? O esnada dahihane bir çözüm akla gelir. Ve der ki Osmanlı, İngiltere'ye, Fransa'ya, Rusya'ya, ya arkadaş o gemiler Alman gemisi değil ki. Onlar bizim Almanya'dan satın aldığımız Türk gemileri. Ne Göben'i ne Breslav'ı. Onlar Yavuz ve Midilli. Hadiyim der elçiler, yeme bizi der Osmanlı'ya. Alırız elçileri, rıhtıma indiririz. İstanbul'da orada gemiler boyanmıştır. Gemilere Türk bayrağı çekilmiştir. Personel Türk üniforması giymiştir. Ha bak gördün mü? Bak Türk gemisi diye elçileri ikna etmeye çalışırız. İkna olurlar mı? Olmazlar. Ama olmuş gibi yaparlar. Yemiş gibi yaparlar. Çünkü Osmanlı üzerine daha fazla gelirseler Osmanlı'yı Almanya'nın kollarına itmiş olurlar. O gizli anlaşmadan da haberdar değiller. O nedenle Osmanlı'nın savaş dışında kalmış olması, tarafsız olması İngiltere'nin ve Rusya'nın için daha önemli olduğu için daha fazla bize baskı yapmazlar ve bu tiyatroya göz yumarlar, inanmış gibi yaparlar ve krizi bu şekilde aşar Osmanlı.
Bu iki gemi Göben ve Breslau, Yavuz Midilli adıyla Alman Amiral Şuson komutasında Osmanlı'nın Karadeniz donanmasına katılırlar. Ve süreçte Harbiye Nazırı Başkumandan Vekilimiz Enver Paşa'nın emriyle bu Alman gemileri ve Türk gemilerinden oluşan bir filo Karadeniz'e açılır. Karadeniz'e tatbikat amacıyla açılır. Filonun komutanı Alman amiraldir. Herkesin göz önünde Enver Paşa'nın kapalı bir zarfta gizli bir emir verdiğini göreceğiz. Tabi o ara Almanlar bizim savaşa bir an önce katılmamızı istiyorlar. Bizimkiler bugün yarın diye sallıyorlar. Böyle bir tartışma ortamı da var. O gizli emri alıyor Karadeniz filomuz Alman amiral komutasında. Sinop açıklarına gelince bütün gemi kaptanları toplanıyor Şuson'un kamerasında ve o gizli emir açılıyor. Çat! Rus limanlarının vurulma emri. Altta Enver Paşa'nın mührü ve imzası. Alman amiraller oley modunda, bizimkiler öldük bittik mahvolduk modunda, yapacak bir şey yok. Emir demiri keser, Enver Paşa'nın bu emri tatbik edilir. Padişah Mehmet Reşat'ın haberi yok bundan. Mebusan Meclisi'nin haberi yok bu süreçten. Başbakan Said Halim Paşa'nın haberi yok. Enver Paşa'nın şahsi tasarrufuyla vermiş olduğu bu emiri tatbik eden Karadeniz filomuz Yavuz ve Midilli gemileri dahil olmak üzere Odessa gibi, Sivastopol gibi Rus limanlarını vurur ve bu oldu bittiyle Kasım bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na dahil olur değerli kardeşler. Sınav bakımından buraya çok takılmayın. Yani genel kültür bakımından sizlerle paylaştım ki Yavuz ve Midilli mevzusunu, bu hikayeyi muhtemelen sizler zaten hatırlıyorsunuz. Biz de paylaşmış olduk. Peki soru şu. Osmanlı Devleti bu savaşa neden katıldı? Osmanlı Devleti bu savaşa neden katıldı? Bu konuda birçok etken var. Şu an görüyorsunuz bakın ekranda alt alta üst üste bu nedenler sayılmış durumda. Osmanlı savaşa katılıyor. Bu savaşa katılıyor çünkü siyasi yalnızlıktan kurtulma arzusunda. Ne demek istiyorsun? İşte Alman hayranlı bilmem ne falan filan, bunlar bana çok gerçekçi gelmiyor açıkçası. Osmanlı Devleti savaş başlamadan hemen önce İtilaf bloğuna başvuruyor. İngiltere'ye, Fransa'ya başvuruyor. Beni yanımda savaşa alır mısınız mı? İngiltere hay hay diyor. Fransa hay hay diyor. Rusya olmaz diyor.
Olmaz diyor. Niye la? Almanları öpelim, sonra sıra Osmanlı'ya gelecek. Rusya'nın klasik hayalleri. Şimdi bu ortamda İngiltere kalıyor. Rusya mı, Osmanlı mı? Almanya karşısında tabii ki Rusya, kusura bakma Osmanlı diyecekler. Şimdi sorarım sana. Sen Enver Paşa olsan, sen bu dönemde İttihat Terakki olsan, sen Osmanlı devlet adamı olsan ne yapacaksın burada? Ne yapacaksın burada? Aa, Rusların tarihi hedefi herkesin malumu. İngiltere, Fransa'nın o yanar dönerli herkesin malumu. Şu konjonktürde ya bir kenara çekileceksin, kuzu kuzu sıranın sana gelmesini bekleyeceksin ya da Almanya gibi güç var, Almanya ile beraber şansını deneyeceksin. Çok sıkıntılı bir dönem. Çok zor kararlar. Bu dönemde ben bir Osmanlı yöneticisi olmak istemem. O yüzden şu anlattığım mevzu siyasi yalnızlıktan kurtulma diye ifade ediliyor. Yalnızlıktan kurtulmak için Osmanlı Devleti bu savaşa dahil olacak değerli kardeşler. Peki başka Osmanlı niye katılıyor bu savaşa? Evet, Osmanlı Devleti Trablusgarp'la, Balkan'la kaybettiği toprakları geri alabilmek arzusunda. Osmanlı Devleti kazanan tarafta yer alacağını düşünüyor. Almanya'nın bu savaşı kazanacağına inanıyor. Alman disiplini, Alman mühendisliği bugün bile çok önemli ve meşhurdu biliyorsunuz. Bu sayede Almanya bu savaşı kazanabilir. Biz de kazanan tarafta yer alalım ki ekonomik sıkıntılardan, kapitülasyon belasından kurtulmuş olalım diyor Osmanlı Devleti. Osmanlı niye katıldı bu savaşa? Türkçülük, Turancılık, Orta Asya Türklerini Rus esaretinden kurtarmayı hayal ediyorum. İslam ümmetini, İslam coğrafyasını sömürge düzeninden kurtarmayı hayal ediyorum. Hayaller bu yönde. Ama gerçekler bambaşka olacak sevgili kardeşler. Evet canlar, hayaller ve gerçekler bambaşka olacak. Savaşın sonucu herkesin malumu. Peki Almanya bizi niye yanında savaşa sokmak isteyecek? Osmanlı bu nedenlerle savaşa katıldı. Peki Almanya beni niye istiyor? Gerçekten Almanya beni istiyor. Almanya İstanbul'da rüşvetler dağıtacak, şantajlar yapacak, baskı yapacak. Beni bir an önce Almanya kendi yanına savaşa sokmak istiyor. Ver haritayı kardeş. Haritayı görüyorsun bak. Almanya ve Avusturya savaşa başlamış. Rusya, İngiltere, Fransa. İtalya ne yapacağı belli değil. Almanya ve Avusturya neredeyse bakın çembere alınmak üzere.
Bu savaşı daha fazla devam ettirebilmesi için Almanya Osmanlı'ya mecbur, Osmanlı'ya mahkum. Osmanlı savaşa katılırsa savaş geniş alanlara yayılacak, yeni cepheler açılacak ve Almanya nefes alacak. Osmanlı Rusya'ya dalarsa Rusya bölgeye asker kaydırır Kafkasya'ya. Osmanlı kanala dalarsa İngiltere kanala asker kaydırır ve kıta Avrupa'sında Almanya nefes alır. O yüzden Almanya bana mecbur, bana mahkum, yeni cepheler açılmasını sağlamak için Osmanlı'yı yanımda görmek istiyor. Yine Osmanlı'nın jeopolitik konumu malum Boğazlar, malum Süveyş, Süveyş kanalı, bundan istifade etmeyi hayal edecek Almanya. Almanya Osmanlı'nın petrolünden, Musul, Kerkük, Abadan petrolünden, Bakü petrollerinden yararlanmak isteyecek. Almanya benimle beraber İngiltere'nin sömürge yolunu kesmek istiyor. Nere? Süveyş kanalı. Süveyş kanalı üzerinde güneş batmayan Britanya İmparatorluğu'nun şah damarı, can damarı. O Süveyş kanalını Osmanlı ele geçirirse İngiltere'nin sömürge yolunu kesip atmış olacağız kardeşim. O yüzden Almanya beni yanımda savaşa sokmak istiyor. Bunun yanında Almanya niye beni istiyor? Osmanlı'nın halifelik gücünden yararlanmak istiyor. Biliyor musun? bin dokuz yüzlü yıllarda, işte bu dönemde en çok Müslüman nüfusun yaşadığı ülke hangisi? Biliyor musun? Efendim? Osmanlı? Değil. Değil. Mısır? Mısır diye bir devlet yok zaten. Değil, değil. Neresi biliyor musun? İngiltere. İngiltere. Hindistan, Pakistan, Bangladeş bölgesi, Doğu Afrika, Mısır dahil olmak üzere İngiliz sömürgesi. İngiliz sömürgesi. Bu dönemde İslam devleti olarak bir tek Osmanlı var adam akıllı, Anadolu ve Arap Yarımadası. Yanında İran var, onda durumu karışık. İngiliz-Rus etkisi falan var. Onun dışında bütün İslam coğrafyaları İngiltere'nin, Fransa'nın, Rusya'nın esareti altında. İşte bu ortamda Osmanlı halifesi tüm Müslümanları kutsal savaşa, cihada davet eder ise kaleyi içten feth ederim diyor Almanya. Beklentinin farkında mısın? Manyak, muazzam bir beklenti bu. Ve gerçekten de böyle olacak. Osmanlı Devleti savaşa dahil olunca padişahımız, halifemiz beşinci Mehmet Reşat Han Hazretleri Fatih Camii'nde kılınan cuma namazının akabinde Cihad-ı Ekber, kutsal cihat ilan edecek. Bütün müminler halifenin çağrısıyla İngiltere'ye, Fransa'ya, Rusya'ya karşı kutsal savaşa davet edilecek. Araplar yanlış anlayacak ama. Araplar bizimle beraber İngiltere'ye karşı değil, İngilizlerle beraber bize karşı savaşacaklar ki halifelikten beklenenler bu bağlamda çok da gerçekleşmeyecek ve tam bir hayal kırıklığı olacak değerli kardeşler. Peki Almanya başka neden beni istiyor? Almanya Osmanlı'nın askeri gücünden yararlanmak. Bu çok doğru bir cümle değil. Almanya Osmanlı'nın bilimsel gücünden yararlanmak. Bu da çok doğru değil. Ne askeri ne bilimi. Almanya Osmanlı'nın insan gücünden yararlanmak istiyor. Bizde ölmesini bilen Mehmetçik çok. Eline veririm silahı, İngiltere'ye karşı kullanırım diyor. Bunu bazen kaynaklar doğru kullanmayabiliyor. Askeri güç tabiri çok doğru bir yaklaşım değil. Askeri güç komplike bir kavramdır. İçinde insan gücü vardır. İçinde ateş gücü, silah teknolojisi vardır. Ekonomik, lojistik güç vardır. Bunlar yok Osmanlı'da. Osmanlı'da bir tek adam akıllı insan gücü var. O yüzden soruya dikkat et. İnsan gücü daha doğru bir yaklaşımdır değerli kardeşler. Ö S Y M sever. Almanya niye Osmanlı'yı istiyor? Osmanlı niye Almanya'nın yanında savaşa katıldı? Ö S Y M sever. İyi bakın diyorum bunlara sevgili kardeşler. Şimdi bu çerçevede Osmanlı Devleti Kasım bin dokuz yüz on dörtte savaşa dahil olacak ve birçok cephede yedi düvele karşı mücadele edecek Osmanlı ordusu. Hemen şu şablona bir bakalım. Evet. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler önce kendi topraklarında ve müttefiklere yardım için savaştığı cepheler de ikiye ayrılıyor. Kendi topraklarında savaşları var. Bir de kankalara, müttefiklere yardım için asker gönderdi cepheler. Önce buna bakalım. Birkaç cümle çıkartalım aradan. Galiçya, Makedonya ve Romanya cepheleri. Romanya malum Bulgaristan üstü. İttifak devletlerinin Romanya'yı işgal operasyonuna biz de katılacağız. Makedonya cephesinde de Sırplara karşı Bulgarlara ve Avusturya'ya destek sağlayacağız mesela. Galiçya.
Dünya Savaşı'nın meşhur cephelerindendir Galicia. Doğu cephesinin önemli bir halkasıdır Avrupa'da. Neresi Galicia? Neresi Galicia? Coğrafya fakiri. Neresi Galicia? Kuzeyde. Kuzeyde Polonya bölgesi, Avusturya ile Polonya arası bir bölgedir kardeşim. Soğuk ve zor bir coğrafyada o Galicia'ya ben asker göndereceğim. Biraz sonra harita üzerinden göreceğiz bu cephelerini. Bu cephelere ben kankalara yardım için asker gönderdim. Yaklaşık yüz bin civarında askerim bu cephelerde boy gösterecek Dünya Savaşı'nda. Onun dışında esas bizim savaştığımız cepheler, evet, kendi topraklarımızda savaştığımız cepheler. Bunlar da taarruz cepheleri, yani benim açtığım cepheler, savunma cepheleri, yani bana dalmışlar, ben de kendimi savunmaya çalışmışım. Böyle bir tasnif var görüyorsunuz. Taarruz cepheleri, Kafkasya cephesi ve Kanal cephesi. Savunma cepheleri Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin cepheleri. Kimine savaştım? Kafkasya cephesinde ben Ruslara daldım. Kanal cephesinde İngilizlere daldım. Çanakkale'de ise İngiltere liderliğinde İtilaf Devletleri bana daldı. Irak'ta İngiltere bana daldı. Hicaz Yemen'de İngiltere bana daldı. Suriye Filistin'de İngiltere bana daldı. Yanlarında tabii de maalesef isyancı Araplar da var değerli arkadaşlar. Şimdi bakın şu şablona baktığınızda farkındaysan Birinci Dünya Savaşı çoğunlukla bizim için bir Osmanlı-İngiliz Savaşı farkındaysan. Ağırlıklı İngilizlerle ben savaşacağım ve ağırlıklı İngiltere farkındaysan Orta Doğu'ya dalmış, bana dalmış Irak'a, Hicaz'a, Yemen'e, Suriye, Filistin'e. Ama sorgulamak lazım. İngiltere'nin bu coğrafyada ne işi var? Tamamen duygusal nedenler değil mi? Orta Doğu'nun petrollerine çökebilmek için İngiltere Birinci Dünya Savaşı'nda bize dalacak arkadaşlar. Ve maalesef ki Birinci Dünya Savaşı nihayetinde Osmanlı Devleti yıkıldığı için Osmanlı yıkan devlet İngiltere demek de doğru oluyor şu şablona baktığımız zaman. Bu şablon size soru yaptırtır. Çıkan sınav soruları var. Hangileri müttefiklere yardım için gönderilen cephelerdir, asker gönderilen cephelerdir, değildir. Hangileri taarruz cephesidir, değildir. Hangisi savunma cephesidir, değildir. Anlıyor musun? Bu tarz sorular kullanılabilir. O yüzden şu genel fotoğrafa iyi bakın cephelerle ilgili olarak. Ve biliyorum ki az önce gönderme yaptım aslında ama <sighs> Coğrafya fakirisin. O yüzden bu cepheleri bir de harita üzerinden sana göstermek isterim. Buyurun, karşınızda cepheler, Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler. Bakın Galicia. Görüyorsun bak Galicia. Galicia yukarıda, yukarıda Avusturya, Ukrayna, Polonya'nın çekiş, e, kesişme bölgesinde Galicia cephesi. Te oraya ben asker gönderdim. Yine Romanya'ya gittim. Romanya'da savaştım. Haritayı görüyorsun. Makedonya cephesinde hakeza savaştım. Kafkasya'da Ruslara daldım Kafkasya cephesinde. Kanal cephesinde görüyorsun. Süveyş kanalını geçirmek için İngiltere'ye daldım. Çanakkale cephesi herkesin malumu, destansı bir mücadele yaşayacağız Çanakkale'de. Bunun yanında Suriye cephesi, Filistin cephesi. Bak haritaya bak bak. Dolaşıyor mu cephelerde? Sırf senin için dolaşıyor mu cephelerde? Görüyorsun Suriye, Filistin, Irak cephesi ve kutsal topraklarımız Hicaz ve Yemen cephesi değerli arkadaşlar. Allah aşkına. Okuyup geçmek yerine bu cepheleri harita üzerinden görmelisiniz. Çıkan bir sınav sorusu vardı. Kafkas cephesi gibi bak, Kafkasya'ya bak. Hangisi Kafkas cephesiyle ilgili değildir diye sordu. Değildir diye sordu ve cevap İngiltere'nin sömürge yolunu kesmek. İngiltere'nin sömürge yolu neresiydi? Süveyş kanalı. Kanal. Şimdi bunu gören, bilen, hatırlayan bir arkadaş rahatlıkla bu soruya cevap vermişti. O yüzden harita bilgisi, coğrafya bilgisi bizler için çok şeydir, çok değerlidir, çok çok önemlidir kardeşler. Haritayı atlamayın. Şimdi bu cephelere bir de son olarak bir de kronolojik olarak bir bakacağız bakın. Bu cephelerin böyle bir sırası yok. Yani aynı anda üç dört cephede birden savaşacak Osmanlı Devleti, kendi topraklarında savaştığı cepheler. Bir kronoloji hazırladım ben sizler için bakın. bin dokuz yüz on dört sonlarında sarı renkte göstermişiz bak Kafkasya cephesi. bin dokuz yüz on dört sonlarında başlayan bin dokuz yüz on sekiz Mart'ına kadar süren bir cephe Kafkasya cephesi. Bizim ilk açtığımız cephe olacak taarruz cephelerinden. Kanal cephesi bakın mavi renkte göstermişiz. İki defa kanala harekat düzenleyeceğiz. bin dokuz yüz on beşin ilk yarısında bir de bin dokuz yüz on altının ortalarında. Çanakkale cephesi ise bin dokuz yüz on beşin başında başlayıp on altının başına kadar, yani bir yıl boyunca devam eden ve biten bir cephe.
Yine yeşil renkte gösterdiğimiz Hicaz Yemen cephesi bin dokuz yüz on altı ortalarında başlayacak ve Mondros'a kadar, savaş bitinceye kadar devam edecek. Suriye-Filistin cephesi ise bin dokuz yüz on yedinin ilk çeyreğinde başlar ve Mondros ateşkesine kadar, savaşın sonuna kadar devam eder. Irak cephesi yine savunma cephelerimizden bin dokuz yüz on dört sonlarında başlayan çatışmalar ve ta Mondros'a kadar peyderpey süren çatışmaların yaşandığı cephe. Görüyorsun bakın, Mondros'la beraber Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin ve Irak aynı anda sona erecek. Diğer cepheler ise dört yıllık savaş boyunca peyderpey yaşanıp bitecek. Yaşanıp bitecek. O yüzden yani bu cephelerde bir tek İlk cephe, Kanal cephesi vurgusu belki olabilir. Bir sıralama yapmak çok zor burada, kolay değildir. O yüzden ÖSYM bunlara bulaşmaz. Bulaşmaz. Kaba taslak kafanda bir şey canlansın diye bu şablonu sizler için hazırladım ve paylaşmış oldum değerli kardeşler. Canlar, Osmanlı'yı konuştuk. Cephelere genel bir fotoğrafla baktık. Bir sonraki ders ise bu cepheleri artık detaylı bir şekilde konuşacağız. Haydi ben kaçar.